Mehmet sen kaç alıyorsun?
Bilmiyorum.
Şu an 170.
160 en fazla ya.
Nereden bakıyoruz ona?
Yani 170 oldu.
Neydi bir kısa yol tuşu vardı onun açmanın.
BMA mı diyor.
Herkes öyle diyor da ben o kısa yol tuşunu bir türlü bulamıyorum. Rastgele açıyorum bari.
Ayarlarda ya tuş şeydir o.
6R var Nvidia'da da.
Mid var.
İki long var. İki long.
Mid yok.
BTMS girdik ve
B boş, B boş.
Geliyor.
değil, bir tane adam geliyor.
Short vardı kaçtı.
Ben öldüm öldüm. Bir tane daha öldüm ama tamam.
One double door. Long.
Var, bir
Geliyor.
City var.
CT var.
O ne lan? Direkt kafa attı bana push.
Mid var.
Mid'den gelecek. Go let's go.
Tamam, olay çıktı.
İkisi de mid. İkisi de mid.
Bizim adam konuşuyor mu?
Aynen.
Konuşuyor oyun için. Nereye yapalım?
Ben klasik yine short'u kapatayım. Short yapalım.
Tamam. Short yapıyoruz.
Come on, let's go.
Deniyor orada.
Veysi koş.
Bomba.
Bomba Veysel.
Bende miymiş ya?
Aynen.
Attım ya sana Veysi koş dedim.
Ne yaptım fark etmedim.
Oh, City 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 low HP. Alırsınız. Low HP saldırın.
Ha, dur oğlum. Ne yapıyorsun Veysel?
Oo sorry.
City. Amına koyayım, ölmedi.
Arkadaş.
Bir an gölgede gölgeyi görüyorum diyor.
Oh.
Veysi bana mı denedi?
Evet.
<laughs>
Nerede?
Büyük ihtimalle sisin içinde vurdum.
Şu.
Flash yemişken.
İyi iyi, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey. Kimse görmedi.
Flashlıyız. Flashlıyız kardeş. Ne bak.
Kimse görmedi.
Gel. At abi at. Bomba.
Long mu gidiyor?
Küstüm. Ha. Yürü Veysel.
Kanka dur bir dakika.
Flash'ını attım kardeş.
Abi.
Veysel'i.
Gelin gelin, bomba bizde.
Çık oğlum, önümden çık ya.
Ne güzel ölmüşüm oraya sana. Çok geliyorlar.
Kanka bombayı alın benden.
Sus lan. Lan.
Short.
One Ninja. Arkaya bak.
Yakın var ha.
Yanan yerde adam var, dikkat edin.
He.
Oha ya.
Burada.
City var bir tane. Low HP.
Lan nasıl ölmedin?
Bir CT daha. Bir CT daha.
Asay.
Outside oldu sağda. Outside oldu mu?
Helalsin. KuzzulKurt. Helal.
Eline sağ.
Nice.
B yapabilirsiniz.
Benim gerek.
Aynen B'ye gidelim.
Atarım smoke.
Gelin. Lower check'teyin kanka biriniz.
Hayır.
A'da var. A'da var. Gir B'ye girdi. Pencere var. Kapı giriyor.
Ben lower tutuyorum.
Bir kapı.
Ay yeter. Flash üstüne flash yedi.
Lower böyle. Helal.
Short kapatıyorum ben yine.
Öldün lan sen.
Long gideceğim orada hep. Orayı kapatıyorlar yani.
Bir tane lower geldi ama
Bir tane long arkası var.
Neydi o?
B geliyor biri.
Oy oy oy.
Kutu arkası site'da.
Düştüm abi.
Abi beni niye yakıyorsun?
Seni mi yapıyor? Sana gitmemiş olması lazım yancının.
Arkamda.
Ben adam arkasından dolandım da.
Res var kanka amına.
Uf. Adama bir kafa vurdum, adam havada 3 takla attı ya.
Bu
O neymiş lan? Onu alayım. I'm ready. Güldür güldür.
5-0 nedir abi?
Hedef Turan.
Herkes 5-2 almış hakikaten.
Ama biri 4 asist yapmış. Kim o acaba?
Bilmiyorum artık.
Lower'a girdi bir tane.
Canı çok az ya. Ölmedi hiç.
Oha.
<laughs> Hayda. <laughs>
Ne yapıyorum ben ya?
Bir smoke attım ama nereye gitti bilmiyorum. Adam nereden çıktı?
Arabada.
Arabadan.
Arabanın orada mı? Hmm.
Short geliyorlar.
Oh. Fena.
Arkam geldi. Arkamda, arkamda.
Veysel uyuyor ya.
Bence de. Veysel kapatılsın.
Veysel bitmiş ya.
Helal.
Ben arkaya bakıyordum ya. Ha, AWP buldum. Anlayamadım daha.
Hadi herkes 8 asist.
Mid de var. Mid var ha, dikkat et Emre.
Allah Allah.
Short'ta biri.
Ah be ya artık.
Short var, short var. Durun durun, ace alacağım. Durun, ace alacağım. Durun durun.
Bırak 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 bana bırak. Bana bırak.
Sen ace alacaksın diye ölüyorsun.
Long'da değil miydi adam ya?
Giriyorum.
Long long.
Long'da
Long.
Long adam long.
long'da.
Long'ta long'ta.
Veysel solunda.
Bravo bravo.
Geliyorum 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 durun.
Çekil Veysel çek.
Vur iki tane ayağını.
Yat aşağı amına koyayım.
Helal.
B'ye gidelim hadi.
Gidelim.
Ben gitmem.
Niye lan?
Hep beni vuruyorlar ilk önce.
<laughs> Hedef sen misin Tayf?
Hep ilk benmiş. Ben oraya girince insanların gözü beni görüyor.
Helalsiniz. Geliyorum. Helalsin Karahanlı.
<laughs>
Evet.
Lower one. Ha, one değil, bir tane var.
İkisi de kapıda.
Geleyim mi?
İkisi de kapıda.
Kaç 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 kaç.
Para var ya.
Öldüm.
Ölmeyiz.
<laughs> Burak abi.
Topuk yapmak dostum yok.
Topuk. Topuk.
Aa.
Geldim.
Veysi baş bas bas bas.
Flash. Ben pikleyebilir miyim? Blue. Sen geliyorum. Oyna oyna oyna. Helal.
Gel ya.
Lan.
Aa pit var. Pitte kanka. Birisi pitte.
İlk giren bize bu bilgiyi vermedi. Gerçi pardon, geç girdik.
Giren öldü.
Ya oradakiler nasıl buradan söylemedi, ben onu anlamadım anasını satayım.
Yok yok, biz geç girdik longa. Geç girince orayı
Arkaladı
Yok oğlum,
göremedim.
ya. Ben onu gördüm.
hepimiz
Acımazdım da.
geç girmedik, adam piti kontrol etmemiş kimse.
Pitte yatmış.
Yok abi, geç girdik işte. Ben Veysi'ye sonradan dedim gir gir diye.
Ben arabanın oradaydım kaç yaptığında, şortun oraya varmak üzere.
Ha, anladım.
Bu adam tek başına gidiyor.
Kapanmamış short dikkat.
Çocuğu gene sikeceğim oğlum belanı. Dur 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 dur.
Vay gavat var. Elinde pompalı var. Git. Pompalı var şurada ya.
Bekle, flash atın bekle.
Kanka iki mid var. Herhalde ikisi de AWP. Birisi low HP. Karanlı arkalarsın. Git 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 oyna oyna oyna. Oynayın oynayın.
Oha.
Yapma. Helalsin.
İyi vurdun.
Helal. İkisi de low HP. Ölmediler.
Tam B'lik ya.
Hadi gidelim, B'ye gidelim.
B mi oynayalım? O bombayı verebilir.
Bir var dikkat. Öyle.
Sakin. Kapı bak.
Kapı.
Oha lan. Allah Allah.
Lan nasıl ölmedi ya?
Adam 4 ölüyor ya.
EBX iki tane vurdu. Hepsi kafa.
AP oynayacağım ben son el diye. Yoksa AK alırdım.
Manyak bunlar ya. Psikopat bunlar ya. Aha, Eliza'nın eline verdiler.
Midrash geliyor olabilir. Dikkat edin.
<laughs>
Midrash.
Benim de elime verdiler. Aha yandı. Yakın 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 yakın.
Duvar arkası.
Bir de dikkat geliyor galiba.
Helal.
Oğlum o herif nasıl yanmadı lan?
<laughs>
Bilmiyorum abi.
Köşeden, kenardan bir şeyler yaptı herhalde.
Allah arkasını biri yaktı, önünde sen yaktın, adam ortada kaldı herhalde.
Ben short oynuyorum. Short ve A'dayım.
Valla ben de anlamadım.
Ben long gidiyorum. Long gidiyorum.
Saat kaç lan? 10 olmuş.
Tamam.
Veysel sen B'ye git istiyorsan.
Tamam abi.
Biz Veysel'le B'yi tutarız.
Info.
Aha. Tünel var. Geliyorlar Veysel. Hazır mısın? <laughs>
Evet. Geliyor.
Lower. B önce.
Helal lan Veysel.
Hadi be, mermi bitti.
Lan yardıma gelin lan.
Bas Emrullah bas.
Ya yok artık.
Lower'da lower.
AWP takip.
Veysel'le iyi temizledik ya. <laughs> Çok iyiydi ya.
Ben vurabildim mi ya? Ha, birini öldürmüşüm. Dört kişiye
Arda
Adamın sağını solunu
vurmuşum.
asistim var ya.
taradım.
Hmm.
Adamı araya aldık ya.
Ben yine long'tayım.
Short'tayım.
Takip ettim, aynı yerdeyim.
Abi ben tek tutarım da aslında sana kalmış yani.
Yo yo, aynı yerdeyim derken long'tayım.
B'deyiz. Karahan.
Aynen öyle.
Ha tamam.
Yine. B olabilir yine.
Var mı B?
Yok.
A mı? Beyler.
Gel Veysel.
Helal.
Oh damn.
Çekilemedim benim yüzümden gibi ama.
<laughs> Ölüm üstünden atladı.
Adam görmüyorum ki. <laughs>
Veysel longa gidelim. İkimiz şöyle longa gidelim.
Başlamak da istemiyorum.
Aman. Down, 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 down.
B.
B mi?
Long yok.
Bıraktım. Kanka şunu al. Yeşil.
Bir tane daha var lower.
Helal.
Helal.
Hadi bakayım.
Long'tayım.
O zaman bir elektrik gelmez mi?
Tamam.
Down, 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 down.
Takımın skorlara bak maşallah be.
Ben bir mid deneyeceğim ya. Robert dikkat edin.
Long'tan geldiler, pushlayalım.
No, geldiler mi? Oy.
Hadi bakayım.
O ne lan?
<laughs>
Aha, adam havadan geldi.
Herkesin eline sağlık. Güzel oyundu.
Elinize.
Eyvallah, senin eline sağlık.